Mobil Kaşif kanalından herkese selamlar dostlar. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Yepyeni efsane bomba gibi bir video ile birlikteyiz dostlarım. Biliyorsunuz Total Football Arap sürümüne henüz güncelleme gelmedi. Ocak ayında güncelleme gelecek. Global sürümü indirmeyi bir sürü yolla denedim. Hiçbirinde başarılı olamadım ama en sonunda bir yol buldum ve bu yolda sizlerle paylaşmak istiyorum dostlarım. Açıklamaya bir link bırakacağım. O linkten oyunu APK olarak indiriyorsunuz, kuruyorsunuz dostlarım ve Total Football'un global versiyonuna tam anlamıyla erişim sağlayabiliyorsunuz. VPN'le hiçbir şeyle işiniz yok. Direkt indirip kurup oyunu oynuyorsunuz APK olarak dostlarım. Dediğim gibi gerçekten en sonunda bulmayı başardım. Yani videonun başında da hemen bu bilgiyi size vermek istedim. Gördüğünüz gibi dostlarım global versiyondayız. Burada bakın bütün eventlar, her şey var. Ayrıyeten de sezon pesimiz de burada. Tabii ben yeni daha girdim oyuna. Hemen sizlere bilgisini vermek için videoyu çekmek istedim. Daha böyle takımımızı makımımızı iyi yapamadık. Burada mesela Desire Doué'yi bana kiraladı oyun kendisinden. Onun dışında bir sürü arkadaşlar etkinlik var. Gerçekten global versiyon Arap versiyonundan çok farklı. Çok fazla etkinlikler, çok fazla ödüller geliyor. Bakın 4000 tane temsilci kontratı yapmışım bile. Onun dışında da burada bakın geleceğin süperstarlarında, bu da bir dahaki videonun konusu olsun arkadaşlarım. Arda Güler ve Kenan Yıldız'ı da buraya eklediler. Oyun sürekli güncelleme alıyor. Sürekli bir şeyler geliyor oyuna. Gerçekten diğer sürüme göre bunu kesinlikle tavsiye ederim dostlarım. Diğer sürüme güncelleme gelene kadar mutlaka global versiyonuna bir göz atın derim. Bir tane de şöyle bir şey maç yapalım abi. Bot gelecek muhtemelen ama bir tane de dereceli maç yapalım. Hem oynanışı da görmeniz açısından. Diğerinde biraz benim böyle takılıyordu Arap sürümünde. Çok iyi bir cihaz yok tabi. Bunda daha böyle oyunu akıcı gördüm arkadaşlar. Size bir püf nokta daha vereceğim oyunda MS gecikme yaşamamanız adına. Şöyle maça bir girsin. Onu da sizlere göstereceğim. Türkiye'den girdiğimiz için MS problemleri olabiliyor oyunda arkadaşlar. Onun da şurada bir ayarı var. Hemen size onu da göstereyim. Ve oynarken yani 30, 40, 50 MS'lerde falan oyunu oynuyorsunuz. Bilginiz olsun. Arap sürümü gibi 10-15 MS'de oynayamıyorsunuz ama çok rahatsız etmiyor oynarken. Bakın şuradan arkadaşlar. Şuraya tıklıyorsunuz. Buradan Ultra'yı seçiyorsunuz. Network Caching Settings diyor. Ultra'yı seçtiğiniz zaman da oynanabilecek düzeyde MS'le oyunu oynuyorsunuz dostlarım. VPN'le denemedim oyuna girmeyi. İsterseniz bir kere siz VPN'le de deneyin. Hafif ufak tefek gecikmeler yapabiliyor tabii ki, dediğim gibi bu global sürüm arkadaşlar oyunun.
Bazen işte 70'lere çıkıyor, 60'lara çıkıyor. Oto yaptığınızda da stabil olabilir. Şöyle bir de otoyu deneyelim. Mobil veriden bu arada oyuna girdim dostlarım. Video çekmek için. Belki Wi-Fi'den girdiğinizde bu kadar gecikme de atmayabilir. Mbappe bu arada mükemmel vuruyor. Kylian Mbappe. Bunun Monaco'daki kartını verdi. Sanıyorum ki bunun Real Madrid kartı da var. Tabi başlangıç kadrosu arkadaşlar. Çok da bir şey beklemek lazım. Şu an zaten büyük ihtimalle de botla oynuyoruz. Bakın ara ara MS yükseliyor. Buradan skip edebilirsiniz diyor. Çünkü botla oynatıyor sizi. Buradan hemen skip edelim. Daha fazla uzatmayalım. Dediğim gibi dostlarım, tek negatif etkisi bu olabilir. Onu da Wi-Fi ile oynadığınız zaman ve ağ güçlendiriciyi açtığınız zaman hiçbir sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum oyunla ilgili. Beginner'ı atladık mı bu arada? Amatöre bizi çıkarttı, güzel. Artık herhalde bir dahaki videolarda arkadaşlar gerçek rakiplerle karşılaşırız. Bir sürü ödül var. O benim çok hoşuma gitti. Sürekli eventlar bilmem nereden size ödül veriyor. Var mı benim toplamadığım bir ödül? Birlikte alalım videoda. Şurada bakın Challenge'dan mesela 666 temsilci sözleşmesi geldi. Diğer sürümde bu kadar gelmiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Buradan bir kartımız varmış. İki tane mi verdin bana? İki tane buradan mesela bir şey açabiliyorsun diyor. Bakın 50 oyun jetonu geldi. Şunu da açalım. Bundan da oyun jetonu geldi. Böyle etkinlikleri de var oyunun. Aylık faydası ne kadardı? Ona bir bakalım dostlarım. TF Coins. Umarım doğru yeri buldururum. Aylık fayda da burada tabii şey değişebilir arkadaşlar. Hani APK olarak oyunu indirdiğimiz için bunu hiç denemedim. 85 lira diyor aylık faydaya ama bilmiyorum. Onu denemedim yani. Onunla ilgili de kesin ve net bilgim yok. Şurada bakın bir sürü etkinlikler, events'lar. Yani bir sürü şey var abi oyunda. Şimdiden daha 5300 bakın temsilci sözleşmesi biriktirmişim. Hatta açalım abi onları da. Şuradan Recruitment'ten Agent. Bakın bir sürü var arkadaşlar. Hepsinde farklı farklı arıyorsunuz. Orijinal şeyi bu yani. Ana bizim ekran bu, binli çektiğimiz. Çekelim bakalım. Belki videoda bir oyuncu gelir. Kim geldi lan? Stoper verdi. Martinez. Oo, 87'lik çıkarttık. Şaka maka rastgele çektim. 87'lik stoper çıkarttık. Bir binli daha arayalım. Şu temsil sözleşmeni bitirelim bari buradan. Bir de İspanya'dan geliyor. Yine bir stoper. Oo, Hulsen çıktı. Hulsen. Hulsen'i çıkardık dostlarım.
85'lik bak bu çok iyi oldu. Savunmada sıkıntım vardı. Güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir sürü kartlar veriyor yani. Diğer sürüm gibi değil. 5 tane burada onlu çektik. Hulsen ve şey geldi abi. Ota line-up. Martinez ve Hulsen'i ama koymamış. Bisek daha mı iyi bundan? Yo. Hulsen Martinez yaptık. Güzel. Due'yi kiralık oyun kendi verdi. Başlangıçta öyle hediye gibi bir şey veriyor dostlarım. Mbappe, Højlund. Tabii kasacağız. Daha yeni başladık. Global sürüme anca erişim sağlayabildik. Sizler de dediğim gibi dostlarım açıklamadan bıraktığım linke tıklayarak APK olarak oyunu indirip hiçbir VPN hiçbir şey kullanmadan oyunu indirip oynayabilirsiniz. Bugünlük böyle olsun videomuz. Global sürümle ilgili videolar gelmeye devam edecek. Kanalı takipte kalmayı unutmayın. Abone de olursanız çok sevinirim. Hoşçakalın dostlarım.